Ne güzel bir gökkuşağı. Bu rengarenk küplerden bir kule yapalım. Önce mor, sonra mavi. Üstüne açık mavi koyalım. Gökkuşağında başka hangi renkler var? Bak, tren bize üç tane küp getiriyor. Yeşil, sarı, turuncu. Son olarak ise helikopter kırmızı küp getirdi. Mükemmel oldu. Gökkuşağının renklerinden bir kule oluşturduk. Haydi sen de bir kule yap.